Arkadaşlar bugün Toca Boca'ya yeni güncelleme gelmiş. Hemen deniyoruz. Şimdi bir tane şey çıkartalım. Bir tane, yani herhangi bir tane ev işte. Evet. Oho. Şimdi girelim. Böyle yatak gelmiş. Böyle yer tabağı gelmiş. Yani yer yatağı gelmiş. Bu da uyku tulumu var. Çok güzel bence. Yani şimdi burada bir şey gel. Aa, bu arkadaşlar Kuromi için herhalde. Bu da böyle bir tane dolap. Ay çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ben bunu çocukların odasına kullanırım biliyor musunuz? Yanlışlıkla çöp attım. Bakın bu çok güzel bence. Yani bu bana bayıldım. Bir de şu. Tabii ki de. En sevdiğim bunlar oldu. Şimdi ben herhangi bir evi dolduruyorum. Ay, ay halı gelmiş herhalde. Bak. Evet arkadaşlar halı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir tane halı gelmiş. Bir tane de şöyle. Dur. Bir tane de şöyle. Ve buraya da geçebiliriz. Banyoya bir şey gelmemiş. Burada da bir şey yok. Tuvalete de gelmemiş. Buraya da gelmemiş. Aa maske. Arkadaşlar maske gelmiş. Neyse. Bir dakika.
Arkadaşlar hayat şaşırtır hep bazen. Lan bebeğimin üstünde bunu buldum.
Arkadaşlar bu bana sürpriz oldu lan. Şimdi maskeyi deneyelim bir dakika bir tane. Ay, şunu alın bir. Evet. Çok çirkin durmuyor mu? Bir dakika şu dans kapatayım. Böyle güzel. Yani bence çok güzel ama yani çok çirkin duruyor. Şimdi aynalara bak. Aa, çok güzel bir şey. Arkadaşlar ışıklı mı? Aa harbi ışıklı. Lan tam yetişkin boyu. Oha. Tamam. Şimdi de başka yere girelim. Çöplerde bir şey yok mu? Yok. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şunu bir incelemek istiyorum. Burada ne diyor? Sanırım burada diyor ki sodayı buraya koyunca dondurma oluyor. Bir dakika deneyelim. Evet şimdi deniyoruz. Bunu siz de görün diye videoyu durdurmayacağız. Bakalım. Aa böyle sodalar gelmiş. Tam böyle karakterli arkadaşlar. Bakalım. Aa harbi.
Çok güzel. Ben beğendim bayağı. Konuyu nasıl? Ay, çok merak ettim. Bunlar nasıl bir şey? Arkadaşlar mükemmel. Tamam ben bunları yerim. Şimdi başka bir şey. Yalnız çiçeklere bakın. Çiçeklere bayıldım. Ay dondu. Böyle bubble tea'ler falan da gelmiş. Yalnız videomuz biraz uzun olacak. Tabii zaten uzun videoları
Arkadaşlar bir de sadece böyle göstereceğim artık. Sadece şu buraya kadar gelmiş. Ondan sonra şu yemeklere bir bakacağım bir dakika. Oha arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Şöyle bakın. Bayağı güzel. Şunu merak ettim bayağı ama neyse. Ay totosu. Vallahi totosu. Arkadaşlar bu da onun devamı herhalde. Ay şu sandviç çok güzelmiş. Neyse. Sandalye arkadaşlar baksanıza şunlara. Ay sandalye bile gelmiş yani. Aa bir dakika bunu deneyelim be arkadaşlar. Gelin. Oha. Bir dakika. Lan. Lan ben burada 100 tane pasta yaparım. Arkadaşlar bir dakika. Böyle şey yap böyle gelmiş işte. Ondan sonra masalara geliyor masada. Aa, Hello Kitty. Evet arkadaşlar artık böyle eşyaları koyup göstermeyeceğim yani. Sadece böyle göstereceğim. Böyle sadece şöyle 4 masa gelmiş. Buzdolabı bir tane gelmiş. Onu görmüştük. Böyle 2 tane gelmiş. Sadece bunlar. Aa, koltuklar çok güzelmiş. Bak mesela bunu ben çocuklar için. Ben bunu çocuklar için kullandım. Gerçekten kullandım. Bak, buna gelmiş. Buna gelmemiş ya. Keşke gelseydi. Aa, yastık. Yastık gelmiş. Şu gelmiş. <clears throat> Ne kadar saçmaysa artık. Bunlar ne? Neyse çok kötü. Lan. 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 Bir dakika, bu çok güzel. Neyse geçelim. Bitkiye şey. Bitki 2 tane gelmiş ya şunlara. Şimdi oyun konsoluna gelelim. Aa, bilgisayar gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Buraya bir şey gelmiş mi? Buraya bir şey gelmemiş. Arkadaşlar böyle hediyeler gelmiş. Bunları bir açalım. Değil mi? Şimdi açalım. Aa! Oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar.
Ay çok güzel. Bunların hepsi farklı mı? Bir dakika. Bunların hepsi farklı mı? Farklı değil galiba. Bazılarında farklı olabilir. Farklı değil arkadaşlar. Ama çok tatlılar. Çok tatlışlar yani. Ben bayağı bayıldım. Bu da Kromelo'nun bir tane çocuğu arkadaşlar. Aa, kuş çıktı. Arkadaşlar farklıymış. Ben de sadece aynaları gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Videomuz burada sona ermiştir. Yani böyle de gelmişler. Haberiniz olsun. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza dedim. Neyse. Çünkü kuzenimin kanalı. Ben konuşturdum. <laughs> Evet. Burada görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bye. Bye bye.